Sevgili dostlar, Dikmece'deyiz ve bugün direnişimizin 16. günündeyiz. 16 gündür başlattığımız direniş nöbetimizde zeytinliklerimizi, yaşam alanlarımızı, toprağımızı asla ve asla sermaye vermeyeceğimizi söylüyorduk. Bugün bir kez daha, daha güçlü bir sesle bunu dile getiriyoruz. Çünkü bugün bizi ziyaret eden Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi şu an aramızda. Onlara teşekkür ediyoruz. Onların desteği, onların dayanışması bize güç veriyor. Türkiye'nin birçok yerinden, zeytinden yana, topraktan yana, doğadan yana, halktan yana olan duyarlı dostlarımız bu direnişe katkı sunmaya çalışıyorlar. Bu direnişi hep birlikte büyüteceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz ve bu sloganı pratikleştiriyoruz. Şimdi Sayın Şebnem hocamız aramızda, çok onur duyduk. Hocalarımızın bizi ziyaret etmesinden sözü kendilerine bırakıyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Dikmece halkına mücadelesini hiçbir yere vermiyoruz ve Türk Tabipleri Birliği olarak Ankara Tabip Odamızdan arkadaşlarımızla ve bölgede bu yıkımda aslında hala mücadelesini sürdüren Hatay Tabip Odamızla, kollarımızla, halk sağlığı kolumuz, olağan dışı durumlarda sağlık hizmetleri kolumuz ve tabii ki önceki dönem Merkez Konseyi başkanlarımız ama gelenekten geleceğe en gençlerimizle beraber buradayız. Bu dayanışmayı birlikte örüyoruz. Bizler Türkiye'nin hekimleri olarak hiçbir yere gitmiyoruz, vazgeçmiyoruz diyorduk. Dikmece halkı için de gene hiçbir yere gitmiyoruz, vazgeçmiyoruz, yaşam alanlarımızı koruyoruz demek için buradayız. Dikmece'den Akbelen'e, Cudi Dağları'ndan bizim bütün yaşam alanlarımıza yangınlardan, sellerden, depremlerden, afetler felaketlere dönmesin diye ve bu felaketlerde yaşam alanlarımızdan bizi sürmesinler diye bu mücadeleyi sürdüreceğiz. İyi ki varsınız diyoruz Dikmece halkına. Mücadeleniz mücadelemizdir. Birlikte biz yaşam alanlarımızı, zeytinimizi, börtümüzü, böceğimizi her yere koruyacağız.
Teşekkür ediyoruz. Ma rihna nihna hon.
ما رحنا نحنا هون.
Ma rihna nihna hon.
ما رحنا نحنا هون.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi ki varsınız gerçekten.